Adı DEMİRRÜZGARI. 2022 yılının 14. tayı. Doğum tarihi 12 Ocak 2022. Babası Atom Karınca, annesi Günbahtı. Bu tayımızın cidago yüksekliği 147 cm, göğüs çevresi 157 cm, incik çevresi ise 19,5 cm'dir. Bu tayımız 1 yaşında kır erkek tay olup, Kapaklı Can, Hanım Sultan, Mazluma, Bitirim Karınca, Atom Saçan, Oğul Şah, Termeli Kızı, Atom Bombası, Para Saçan ve Lider Kartal isimli taylarla babadan kardeştir.